Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın kamera arkası sezon finaline özel muhteşem görüntüler geldi. Bu görüntülerle sizlerin karşınızdayım. Dizimizin oyuncularından sezon finaliyle alakalı güzel paylaşımlar geldi. Anında sizler için paylaşıyorum. Sizler de böyle görüntülerden anında haberdar olmak istiyorsanız o yüzden Dizi Haberleri kanalına abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmına yorumlarınızı yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım. Şimdilik güzel görüntülerle baş başa bırakacağım. Birkaç saate yeni görüntülerle, yeni kamera arkası sezon final görüntülerle sizlerin karşınızda olacağım arkadaşlar. Magazin gündemimizden haberlerimiz olacak. Bizi takipte kalanlar zaten tüm gelişmelerden haberdar olabilecek. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakmak zorundayım. Birkaç saate yeni görüntülerle Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir'in kamera arkası görüntüleriyle sizlerin karşınızda olacağım arkadaşlar.
Dizi Haberleri.